Hadi oku. Ramazan okusana ya. Ramazan. Ya okusana şunu. Kimden gelmiş meraktan çatlayacağım. Hadi oku.
Peki peki. Okuyorum. <clears throat> Süt oğlum Şaban.
Aa, süt annemden gelmiş. Ah canım benim.
Nasılsın benim tosun oğlum?
Eh, fena değil. Şu çavuş da olmasa daha iyi olacak ama... Evet.
Şaban'ım.
Efendim.
20 yıldır gözümde tutuyorsun. Sokakta gördüğüm bütün bahriyelilere acaba benim süt oğlum bu mu diye bakıyorum.
Islak birini görürsen işte o benim. <laughs>
Gemin İstanbul'a gelmiş. İzin alır almaz bekliyorum. Süt kardeşin de seni çok görmek istiyor. Bir de resmini yolladım sana.
Dur bakayım süt kardeşimin resmine. Ah canım, süt kardeşim benim.
Dur lan biraz da ben bakayım.
Mehmetoğlu Adil.
Çavuşum.
Ne var?
Benim izin kağıdı.
Dur sıranı bekle. Mustafaoğlu Hasan.
Çavuşum, benim izin kağıdım ne oldu?
Geç yerine patlama. Saitoğlu Hıdır.
Ya benim izin kağıdımı vermeyecek misin?
Evet, sırayla dedik.
Anladık sırayla ama... Benim izin kağıdı ne oldu?
Çıldırtma lan beni. Tövbe tövbe.
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Recepoğlu Şaban.
Şşş, seni çağırıyor.
Beni mi çağırıyor?
Ha.
Çıkayım mı?
Hadi sana lan.
Çıkmam, gücendim.
Recepoğlu Şaban. Alsana lan izin kağıdını.
Yok almayacağım, teşekkür ederim.
Oğlum al şu izin kağıdını.
Alayım mı?
Al al.
Ama sinirlenmeyeceksin.
Al ulan!
Hadi be.
Bak Ramazan ne kadar kolay aldım. <laughs>